Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Yorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Alves kablo ile alakalı bilgi vereceğiz. Alves kabloda biliyorsunuz Cuma günü karanlık odada inanılmaz işlemler gerçekleşti. İnanılmaz saniyeler, inanılmaz anlar yaşandı. 239 milyon işlem hacmi oldu bir anda karanlık odada. 5,5 milyon lot satıldı. Tabii ki birçok yatırımcı da alamadı ama alanlar var mı? Alves kabloda karanlık odada alanlar var. Ekran görüntüsünü de paylaşacağım sizlerle videonun sonuna doğru. Almak isteyen bir kısım yatırımcı alabildi. Şöyle bir Alves kabloyu bir analiz edelim. İlk gün şöyle bir baktığımızda şu ana kadar Alves kabloda 7. tavanını yaptı. Şu ana kadar yatırımcılar 12 lotu olanlar 220 TL para kazandı. Eğer bugün de tavan yapması halinde Alves kablodan 266 TL para kazanmış olacaklar. Toplam dolaşımdaki lot miktarı 40 milyon lot. Halka arz fiyatı 19 lira 45 kuruş. Şu anda 37.80'e geldi. 41.58'e gelmesi durumunda yatırımcılar buradan %100'ün üzerinde bir getiri elde etmiş olacaklar. İlk gün tavanlara bir bakalım. Birinci gün tavanda 35 milyon lot bekleyen emir 36 bin adet hisse satıldı. İkinci gün tavanda 37 milyon lot bekleyen emir 43 bin adet hisse satıldı. Üçüncü gün tavanda 42.6 milyon lot bekleyen emir 98 bin lot satıldı. Dördüncü gün 43 milyon tavanda bekleyen emir 126 bin lot satıldı. Beşinci gün 43 milyon tavanda bekleyen emir 292 bin lot satıldı. Altıncı gün 43 milyon 700 bin lot tavanda bekleyen emir 255 bin lot satıldı. Yedinci gün 31 milyon lot satıldı yaklaşık. Düzeltiyorum. Tavanda bekleyen 31 milyon lot vardı. Ama burada yine karanlık odaya kadar 40 milyona yakındı buradaki lot. 36-37 milyon lot vardı karanlık odaya kadar. Kapanışta da 31 milyona yakın bir emirle kapattı. 6 milyon 349 bin adet hisse satıldı. Bunların 5.5 milyonu karanlık odada satıldı. Ve toplam dolaşımdaki lotların son gün 15.87 satıldı. Yani ilk 6 günde yaklaşık %2,5'u satılmıştı. Dolaşımdaki lotların 2,5'u satılmıştı. Toplam 7. günün sonunda da %18'i satıldı. Yani biz burada ne diyorduk? %10 ve üzerine çıktığı anda tavanı bozar. Ama bunlar yazılımla sektöründe, teknoloji sektöründe bunlar geçerli değil. Alves için de bunu demiştik. Alves'de %10'u çok rahat geçecek ve tavan bozmayacak demiştik. Nitekim de öyle oldu. Şimdi bundan sonra ne olur Alves'de?
Bir kere almak isteyen yatırımcı sayısı hala da çok fazla. Alabilen yatırımcı sayısı da, hisse alabilen yatırımcı sayısı da çok az olduğunu düşünüyorum. Örnek veriyorum, şurada göstermek istiyorum sizlere. Bakın burada bir yatırımcımız hisse almış. Bakın Alves kablo ile alakalı ve 18.10 gibi bir süre karanlık odada gerçekleşiyor emirleri. 108.977 TL'lik hisse almış. 2883 adet hissesi tavandan gerçekleşiyor yatırımcı. Kendisine hayırlı olsun. Gerçekten başarılı bir alış. Biz alamadık. Biz de aynı şekilde tavandan emir vermiştik. Hatta Perşembe günü 18.20.00'da vermiş olmamıza rağmen hızlı bir şekilde yani ilk sıralarda geçemedik demek ki. Bizim kurum demek ki yavaşmış. Bu arkadaşın kurumu daha hızlıymış bizden ki alım yapabilmiş. Kendisini de tebrik edelim ayrıca. Peki bundan sonra ne olur? Ben Alves kablonun pazartesi günü sabah itibariyle açılışta yine tavan bozma ihtimali olsa bile tekrar tavan serisine devam edeceğini düşünüyorum. Alım fırsatı verebilir. Yatırımcılara, almak isteyen yatırımcılara alım fırsatı verecektir diye düşünüyorum. Ama bozulma olur mu? Olsa bile tekrar tavana bozulma olacağını düşünmüyorum bu arada, bakın bozulma olacağını düşünmüyorum ama olsa bile tekrardan tavana gitme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve uzun vadeli olarak da ben yine Alves kabloda hala potansiyelin çok yüksek olduğunu, bu fiyatlarda durmayacağını düşünenlerdenim. Umarım yanılmam. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Yatırım tavsiyesi anlamında düşünmeyin ama önümüzdeki bir yıl süresinde Alves kablonun fiyatının çok daha yukarılarda olacağını, performansının iyi olacağını düşünenlerdenim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.